Karayolları Trafik Güvenliği Günü ve Trafik Haftası etkinlikleri çerçevesinde karayolu üzerinde otostop çekerek trafik güvenliğini tehlikeye düşürdüklerinin farkındalığını oluşturmak amacıyla, otostop çekerek yolculuk etmeyi tercih eden öğrencilerin suçtan zarar görmelerini engellemek, güvenli seyahat yöntemlerinin tercih edilmesini sağlamak, otostop yöntemiyle seyahat etmenin tehlikelerini bizzat yerinde gözlemleyerek dikkat çekmek amacıyla Muğla Emniyet Müdürlüğü'nün ilgi çeken aracı ile Kötekli'den merkeze otostop çeken öğrencilerin transfer edilmesi konulu etkinlik gerçekleştirildi.
Beni alıyorsa ben de oraya geleyim.
Seni almıyor almıyor.
Devam abi.
Muğla cennet ya. Abi bunlar nerede paylaşın? Çek abi çek. Çek. Ben Emre Dursun. Ee, polislerimize bu haftada bize gösterdikleri ilgi için teşekkür ederiz.
Polislerimize trafik farkındalık haftasında bize gösterdikleri ilgi için teşekkür ederiz. Bizi gideceğimiz yere bırak, gideceğimiz yere kadar bıraktılar. Teşekkürler.
Bizim araç nerede? Orada. Kemal abi.
Nereye gidiyorsunuz?
Evet. Nereye gidiyoruz? Akyaka'ya gidiyoruz.
Tamam, gelin bırakalım sizi.
Tamam.
Hanımefendi yardımcı olsun.
Ben
Bir dakika abi, gitmeyin canım. Kemerlerimiz var, onları da takalım. Abi kolay gelsin.
Güvenliği kapsamında e, malumunuz Mayıs ayının ilk haftası, ilk haftasının cumartesi günü Karayolu Trafik Güvenliği Günü, onu takip eden haftada Karayolu Trafik Haftası olarak kutlanmaktadır tüm ilimizde ve tüm Türkiye genelinde. Bu kapsamda Turizm Şube Müdürlüğü'ne kayıtlı, kuvvetine kayıtlı nostaljik turizm aracımızla birlikte karayolunda seyir halinde özellikle otostop çeken üniversite öğrencileri ve diğer vatandaşlarımıza güvenli seyahat etmeleri amacıyla e, turizm aracımızı hizmete sunmuş bulunmaktayız. E, bu trafik güvenliği haftası boyunca ve diğer Haziran ayı sezon döneminde de devam edecektir.